Muhteşem egzotik görünüm Ilıca Şelalesi'nin en önemli özelliğidir. Şelale kazanının etrafının çok sayıda ağaç ve bitki örtüsü ile çevrili olması, şelaleye ve çevresine eşsiz bir panoramik görüntü yaratmaktadır. Ayrıca şelalenin üst kısmından gidildiğinde yıllardır akan su ile kayaların aşınması sonucu kayalarda oluşan çukurluklar ve oymalar şelaleye ayrı güzellik katmaktadır. Bu bölümü kaydetme olanağımız o an için olmadı. Pınarbaşı, Ilıca Köyü sınırları içerisinde ilçe merkezine on iki kilometre uzaklıktadır. Ilıca Köyü'nden itibaren patika yoldan yaya olarak yarım saat sürmektedir. Su yaklaşık on metre yükseklikten dökülmektedir. Suyun döküldüğü yerde doğal olarak kazan tabir edilen bir havuz oluşmuştur. Horma Kanyonu'nun çıkış ucu olan doğa harikası Ilıca Şelalesi, Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesine masalsı bir hava vermektedir. Suya elinizle dokunduğunuzda bir an titreyeceksiniz. Bu ani refleksiniz sizi şaşırtacak ve doğaya hayranlığınız ikiye katlanacak. Burada geçirdiğiniz her dakikanın fotoğrafını çekmek isteyeceksiniz. Elinizden fotoğraf makinesini bırakmak istemeyeceksiniz. Size hiç hissetmediğiniz duyguları yaşatacak olan Ilıca Şelalesi, sürprizlerle dolu bir gezi alanı olmaya hazır. Siz yeter ki keşfetmek için yola çıkın. O tüm güzelliklerini sizinle paylaşacaktır. Burayı ziyaret ettiğinizde her atacağınız adımda değişik güzelliklere tanık olacağınız Ilıca Şelalesi, fantastik görüntüsüyle nefesinizi kesecek. Halk arasında dev kazanı olarak bilinen yere şelale sularını bırakmaktadır. Bu kısmın çevresinde barındırdığı bitkiler ve ağaçlar hayranlığınızı kazanacak. Ritim tutar gibi akan suyun her zerresinin sesini duymak, kulağınıza doğanın armonisi olarak yansıyacaktır.
Ilıca Şelalesi sahası içinde yer alan karstik kuşağı benzerlerinden ayıran en önemli yanı ise nemli bir iklim kuşağına sahip olması, bu nedenle de ulusal ve uluslararası öneme sahip doğal, yaşlı ve bakir orman örtüsünün bulunmasıdır. Bu ormanlar yapılarında ılıman kuşak kayın ve göknar meşcerelerini, endemik bitki türlerini, biyolojik çeşitlilik açısından zengin orman ve yalancı maki formasyonlarını barındırmaktadır.